Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabı acayip kardeşler. Yani Allah Resulü'nü bırakmıyorlar. Böyle buldukları zaman hemen bir sözü alıp o söze yapışıp onunla dünyalarını ve ahiretlerini kurtarmaya bakıyorlar. Onlar belki o kadar yanındalardı. Belki bir sözü duyup amel ediyor, iki sözü duyup amel ediyordu. Bizim yanımızda külliyatlar var değil mi? Bak İmam Buhari var. Kaç bin tane hadis var. Allah Resulü yanımızda kardeşler. Açıp konuşmak istersen yanında ha. Sözlerini dinlemek istersen. Yeter ki iste. Hadisimizin ravisi an Ebi Rezin radıyallahu anh ennehu kal kâle lehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Ela edulluke, sana haber vereyim mi? Ala milaki hazel emrillezi tusibu bihi hayret dünya vel ahire. Dünyanın ve ahiretin hayırlarını elde edeceğin dinin esaslarını sana haber vereyim mi? Efendimiz Aleyhisselam iki şeyden bahsedecek arkadaşlar. O zikrettiği iki şey hem dünyanın hem ahiretin hayırlarını elde edebileceğimiz bir esasmış. Yani bu iki şeye yapışırsan dünyanı da mamur edersin, ahiretini de mamur edersin. O zaman söze nasıl bakmak lazım? Dünyamı ve ahiretimi kazanacağım iki tane amel geliyor. Bunları alıp kalbimizin cebine koyup ve onu bu dersten sonra, kardeşler ilim şu ha, bu bilgi olarak durur. Çıkınca yine nakledersin. Bu bilginin faydası olur mu insana? Bilgi olarak dursa olmaz. Ne zaman ki amele döküldü o zaman ilim olur. İşte o zaman fayda vermeye başlar. Efendimiz diyor ki aleyhisselam, Aleyke bi mecalisi ehli zikr. Allah'ın zikredildiği meclislerde oturmaya devam et. Birincisi bu kardeşlerim. Allah'ın zikredildiği meclislerde oturmaya devam edin. Çünkü oralara rahmet yağar. Çünkü oralarda insan mağfiret olur. Oralarda kalben, aklen, ruhan doyar. kırkıncı hocam diyordu ki, aydınlanmak istiyorsan nura yaklaşacaksın. Karanlıkta durup da aydınlanmak yok. Ne kadar yaklaşın o kadar aydınlanırsın. Bak ışık burada. on metre yaklaşın biraz daha. beş metre iyice parlamaya. Yanında dur. O yanarsın ya. İstifade edersin. Şimdi kardeşler zaten haftada iki gün. Böyle zikir meclislerini ganimet bilmek lazım. Allah'ın zikredildiği meclisler. Burası olur, başka bir yer olur. Ehli sünnet itikadında olduğu müddetçe kardeşler Allah'ın zikredildiği meclisler ganimettir. Girip oturmak, değil mi? İstifade etmek lazım. Aklı, kalbi, ruhu doyurmak lazım. Ercan kardeş, telefonun şarjı bitti mi bir şey yarıyor mu? Konuşabiliyor musun sen? Ben de konuşamıyorum. Niye? Bitti. Kardeşler dünya bizi iki dakikada harcıyor dışarı çıkınca. Bu ders belki bizi bir gün götürecek. O zaman diğer günler şunu yapmak lazım. Tamam buraya gelemiyoruz. Her gün biz zikir meclisi kuramıyoruz ama Ya evinde kur. Al karını, çoluğunu, çocuğunu değil mi? Hiçbir şey yapamıyorsun. Ya aç bir telefonda uygulamalar var. Şu kitabı aç bir oku. Kardeşler, nur burada. Kendi hayatımızda bir programımız olsun. Her zaman toplanamazsın, gelemezsin ama eserler burada. Allah Resulü'nü dinlemek mi istiyorsun? Aç bak, bir sürü hadis kitabı var. Ben Rabbimle konuşacağım. Aç, Allah'ın kelamı oradadır. Ben üstadımla bir ders yapmak istiyorum. Üstadımızın yanına geliyorlarmış. Diyor, beni, beni görüp ne yapacağınız diyor bediüzzaman Hazretleri. Açıp şurada bir, bir sayfa okusan Said'le görüşmekten değil mi? Bin kat daha faydalıdır, istifadelidir. Evet kardeşler, mesajlar alındı inşallah. Neymiş dünyanın ve ahiretin hayırlarını elde edeceğimiz esas? Bir, Allah'ın zikredildiği meclislerde oturmak. İkincisi geliyor. Ve iza halevte, yalnız kaldığın zaman diyor Allah Resulü, feharrik lisanek, dilini hareket ettir. Allah Allah. Ne diyecek acaba bu dil? Mastata'ate bi zikrillah. Gücün yettiğince Allah'ı zikretsin. Yalnız kaldığında. Zikrin de böyle yalnız olması bir başka güzel herhalde. Yalnız mı kaldın? Yolda yürüyorsun değil mi? Buradan çıktın eve gidiyorsun. Oturuyorsun, yatıyorsun kardeşler. Nerede olursa olarak. Dili Allah'ın zikriyle hareket ettirmekten bahsediyor. Dil hep hareket etsin. Allah desin ya. Çok kıymetli zikirler, tesbihler var. Subhanallahi ve bihamdihi. Efendimiz öyle bir anlatıyor ki bunu var ya. Denizlerin köpükleri kadar günahlar o saf olunur diyor. Allah katına bu kadar makbul. La ilahe illallah. Efdalü zikir. Değil mi? Zikrin en faziletlisi. Subhanallah, elhamdülillah, Allah. Al birini diline ya. Estağfirullah, la havle ve la kuvvete illa billah, değil mi? Al birini diline, dilin hep Allah'ın zikrinde. Demek ki kardeş o zaman şunu öğrendik. Vücudun, bedenin Allah'ın zikredildiği sohbet meclislerinde olsun, onunla da olsun. Orada değilsin. Başka bir yerdesin. Dilin de devamlı Allah'ın zikrinde olsun. Bak şu anda biz bir zikir halindeyiz ha. Zikir sadece dilin Allah demesi değil. Zikir Allah'ı hatırlamak yani. Biz şu anda Allah'ı hatırlıyoruz. Allah'ı anıyoruz yani. Bu da bir zikir. Cenab-ı Hak ayaklarımızı şu meclislerden ayırmasın.